Ya oğlum. Orada ölü, ölünüyor muydu? Ben de bilmiyordum ki. Bilseydim ya yine de ölmez. Oğlum ya. Şöyle güzel bir anımız oldu bunda da. Oy. Evet arkadaşlar. Tövbe tövbe tövbe. Tam zamanında atlayacağım. Evet. Buradan git. Oğlum gözükmüyordum. Acıktım ve güzel oldu. Evet. Karşımda niye kimse yok ya? Vay be. Oğlum tövbe tövbe. Ne yapıyorlar bunlar? <laughs> Tövbe tövbe. Ne yapıyorlar ya bunlar? Çok çok yanlış bir şey yapıyorlar bunlar. Sokup çıkar. Hadi bakalım. Aha, burası neresi? Askerliğe geldim herhalde. Yok ya, burası şey. Ben de bilmiyorum. Şu ne kadar yakışıklı şu adama bak. <laughs> Diye gülüyor ya. Taco. Taco hiç sevmem. Çok acıdır kendisi.
İnek kaçırıyorlar dedim. İneğin yanına gideyim dedim. Beni de çektiler. İneklerin du ineklerin dudağına bak be. Dolgulu dolgulu. Yalnız şu ineklerin dudağına baksana. Kızlar kıskanın. Siz bile böyle yapamıyorsunuz ha. Ya yanlışlıkla bölüm geçtim öleceğim diye ya. <laughs> Dümdüz bekledim böyle geçtim. Ve harbi böyle böyle gidiliyormuş. Ya. Şimdi bakalım. Dümdüz atlayacağım, ne kadar gideceğim. Hareket etmiyorum. Hareket sıfır. Şimdi ama hareket edeceğim. Biraz hareket ederiz aga. Yani ne, ne alaka? Oh. Evet. Hiç sevmem bu okulu ya. Bu okulu sanki okulu gördüm de kanka. Aga şimdi dondurma varsa ben de vardır. Bir de lili lili poplu. Ya kardeşim sürsün hadi ya. <laughs> Biz de biz başlayalım arkadaşlar. Evet. Evet. Uçulmuyormuş. Uçulmuyormuş. Evet. Ya ben bunları halı zannettim. Bunlar şeymiş, kartmış ya. Ben de sihirli halı var ya. Evet. Bu ülke bir yerden tanıdık geliyor. Arkadaşlar. Nasıl, ben şimdi nasıl öldüm ama? Onu söyler misiniz? Bak. Bak ne güzel gidiyor işte. Hadi bakalım. Ben bir şey yapmadım abi abi. Bir dakika, bunu ayağı niye böyle? Aralarını gizli gizli gireyim yoksa bunlar da beni vurur. Biz niye yapmıyoruz? Hadi gelin biz devam edelim. Oy çok güzel uçaktan geçiyor. Bu uçak ne yapıyor? Fortina fina fo fo. Oy. Burasını ha buraya boya çiziyorlar. Boya çiziyorlar. <laughs> Resim değil de boya çiziyorlar. Gop gop gop. Evet biz of bunlar, oğlum bunlar çok kötü. Bunlardan nasıl geçeyim ben? Ya. Oğlum ne oluyor? Göremiyorum ki. Göremiyorum. Çok zorlu. Bayramda biri bana harçlık vermiştir. O sırada benim yüz atlıyorum. Ha burada müzik mi çalıyor? Yok çekirge. Lan bu çekirgeye benziyor. He Arapça yazıyor burada. <laughs> Hadi bakalım. Evet, her zaman birinci olduğumu biliyorum. Hep birinciyimdir zaten. Evet arkadaşlar, devam edelim. Oğlum bu ne? Bu... Aa, para mı var orada? E bir şey yokmuş. Ben şimdi dümdüz gitsem alıyorum ya. E, bu en kolayıydı. X X X large karpuzla benim fotoğrafım. Evet arkadaşlar, benim karpuzla fotoğrafım vardı. Kimse inanmıyordu. Bağ şimdi, bağ şimdi. Evet, devam edelim arkadaşlar. Bekle. Onlar değiştiriyor. Neyi lan? Aa! Vay çekka. Sigma, Sigma boy, Sigma boy. Devam edelim. Solider devam. Hadi. Hadi gerçekten solider devam edin. Evet arkadaşlar, biz buradan geçelim, kurtulacağız zaten. O çok zorlu bir... Evet, solider devam ettir. Ne diyorsun? Evet. Niye böyle bakış? He, siz benim terliklerimi gördünüz mü? Bakın şu. Dur, gösteremiyorum. Ayağıma bakın, görürsünüz. Ayağıma niye bakıyorsunuz? Çok ayıp. Aha, bu tam satranç oyunu. Ben oynamayı bilmiyorum. <laughs> Biliyorum da şimdi okul şey yapıyor diye. <laughs> Kimse ağlatmayayım diye söylemedim. <laughs> Allah! İnşallah geçmişiz. Geçememiş. Bak şuradan geçeceğim. Herhalde. Evet. Bir hacker olmadığımız kalmıştı ya. Bu adam niye keltoş? Bu adam niye duvara girmiş? Biz devam edelim. Bunları sorgulamayalım, gelin. Burada niye şimdi et var? Ha. Saylango <laughs> Salyangoz değil ya. Şey, ahtapot. Evet, ahtapot. Oğlum. Ahtapot. Ahtapot değilmiş. Ahtapot mu? Ben, ben de bilmem işte ya. Hadi geçeceğim inşallah bölüm işinde. Geçti. Arı, vız vız vız. Biz devam edelim arkadaşlar. Oğlum dur. Oh be. Niye bu kadar sahil? Ha, tatile gelmişiz. Tatildeymiş. Hayır. B- ben o nasıl duvara değmedim? Evet arkadaşlar, ne kadar güzel bir yer. Arkanda Slenderman mi var?
Devam edebiliriz. Bu son bölüm olacak arkadaşlar, geçebilirsek. Neyse, sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bana da abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hadi görüşürüz.